Hep vapurda mı şarkı söyleyeceksiniz? Şurada kanuncu var.
A!
<laughs>
<laughs> A, doğru.
Kanuncuyu görüyorum orada da.
Valla genç müzisyenleri desteklemeyi çok seviyorum. Eee, bizim bu Sen Türkülerini Söyle yarışma programında da öyle çıkan arkadaşlarımız o kadar yetenekli ki. Şimdi bir de çok şey yapıyorlar, eee, soruyorlar program devam edecek mi diye. Program devam edecek. Üçüncü sezon başlayacak. Gençlere her zaman destek, tam destek. Hep destek.
Nişantaşı'nda gördük efendim sizi. Günlük bir işleriniz var.
Evet, bi biz de böyle, eee, röportajdan röportaja koşturuyoruz. Biraz da böyle, eee, YouTube çekimlerini arttırdık şarkı çıkınca. Ey Halimi Soranım. Eee, yeni şarkı çıkınca işte onu da tanıtmak için biraz böyle, eee, dolaşıyoruz tabii.
Hayırlı olsun diyelim. Onun dışında nasılsınız, iyi misiniz, neler yapıyorsunuz?
İyiyim, konserler çok devam ediyor. Bugün de hava ne güzel vallahi böyle değil mi?
Evet, çok iyi, evet.
Bahar. Şey, o kadar güzel şey enerjisi var ki çok iyi oldu. Konserler devam ediyor. Onun dışında dizi projesi, işte birkaç tane okuduğumuz senaryo var. Ben kendimden de bir şey katabileceğim bir rol olsun istediğim için aslında çok okuyorum ama sadece hani bir diziye girmiş olmak için girmek istemiyorum. Hani kendimden de bir şey katabileyim. E, tıpkı Asiye'de ve Alparslan Büyük Selçuklu'da Öke Hatun gibi böyle ters köşe. Çok farklı karakterler onlar çünkü. Hem de böyle şarkı söyleyebileceğim de bir iş olsun istiyorum. Oyunculuk konusu öyle ama konserler tüm hızıyla devam ettiği için yazdan beri yaz konserleri çok verdik zaten. Şimdi kışın da ö-, özel bayi toplantıları, işler oluyor. Onlara da çok gidiyoruz. Şimdi yine cuma akşamı Ataşehir'de bir yerdeyiz. Sevgililer Günü geliyor.
Evet,
Hayırlı olsun bu arada.
Se- Aa evet, işte tam bu, bu
<chuckles>
Yüzüğü
arada.
Dü
görüyoruz burada.
Evet, tam bu arada da şey, o koşturma arasında fırsat bulup evlendik.
Evlendiniz, hayırlı olsun.
Ondan önce bir şey, kıyafetiniz çok böyle spor yani dikkatinizi çekiyor.
Çok teşekkür ederim. Ben günlük böyle şey yapıyorum. Bugün de böyle açık renk günümdü. Havayı güzel görünce.
Telefon aksesuarınız falan da böyle.
Böyle beyazlar, evet. O asmak çok rahat oluyor.
Alıştınız mı efendim evliliğe?
Asmak çok rahat. Evet, ev-, evlilik. Ve sahne. <chuckles> Kapı açıldı ve sahne başladı. Şey, e, alıştım ama evlenmeden önce daha sık görüşüyorduk. <laughs>
<chuckles>
Evlendikten sonra şey, herkes böyle tabii o da çok yoğun çalışıyor. Ee, o yüzden, e, evlendikten sonra böyle o koşturmaktan neyse evde buluşuyoruz Allah'tan.
Ba Bakü Bakü'de oldu değil mi?
Onu soracağım.
Bakü'de oldu. Ben bir şarkı aldım.
Niye böyle bir karar aldınız Bakü'de?
Ey Halimi Soranım Tural Tuğrul bestesi. Bakü'de yaşıyor bestecisi, söz yazarı. Hem şarkıyı almak için de gidecektik zaten. Ee, şarkıyı almak için gidecektik. Sonra, e, gitmişken de evlenelim. <chuckles> Gitmişken.
Aradan çıkar. <laughs>
<chuckles> Hakikaten ama şarkıyı almak için gidecektik. Bir de benim orada konserim vardı.
Eee, hem konsere gidelim hem de konsolosluğa da gitmişken başvurmuştuk. O da oraya o zamana denk gelir mi diye. O şekilde oldu. Güzel oldu.
Nasıl bir şehir Bakü? Nasıl bir şehir yani?
Ben çok seviyorum. Çok seviyorum yani.
Genelde hani mesela Londra'da, Amerika'da konsolosluklarda evleniyorlar da.
Evet, e ama o ben yani çok vatan s sevgisi fazla, hani o Türklüğe, çıkış noktasına, oradaki arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, eee, iki devlet tek millet. Azerbaycan lehçesine, Azerbaycan mahnılarına.
Yemekleri nasıl buldunuz?
Pek şeyim yani, böyle pek yaxşıdır yani. Benim için benim güzel memleketim pek yaxşıdır. O şey çünkü Yaşa Azerbaycan da öyledir ya hani.
Evet.
O, o şarkıyı söylediğimizde ya da işte Çırpınırdı Karadeniz. Çırpınırdı Karadeniz'i duyduğumuzda hepimizin tüyleri diken diken olmaz mı?
Evet.
Öyle bir şey, öyle bir hisle belki çocukluğumdan bu yana baba tarafım da biraz Azerbaycan'a dayanıyor. Ee, herhalde yani babamın dede babasına Acemoğlu, Acem kızı Acemoğlu deniliyormuş mesela. Öyle bir oradan Trabzon'a hani geliyorlar. Ee, şey gibi yani İran Azerisi ama yani büyük büyük dedeler, babalar.
Hımm.
Öyle İran Azerisi şey, e, o Azerbaycan lehçesine, mahnılarına karşı bir sempatim var. O yüzden Bakü'ye de öyle oldu.
Hımm.
Bakü'yü çok seviyorum.
Yemekleri nasıl onu onu
O pilav nedir ya öyle? Of! Yanar döner o şeyi, üzümlü bademli pilav. O çok güzel düğün pilavı.
Evet.
Ondan bize şey yaptılar. Yaptılar orada, e, ikram ettiler sağ olsunlar. Bize çok güzel düğün yaptılar ya. Onun görüntülerini de tam paylaşmadım aslında. Size bir göndereyim onları. <chuckles> Çok güzel düğün görüntüleri var yani. Çok güzel eğlence yaptık. Öyle türküler söyledik. Yemekler efsane. Şey öyle mantısı. Bir tane bir böyle yaprak sarması gibi bir şey. Bize de çok yakın aslında biliyorsunuz. Yani biz Osmanlı mutfağından da hani o baharatlar, ben yemek programı da yaptığım için zamanında şeyi çok iyi biliyorum.
Evet, evet.
Ee, o baharatlar, şeyler, hani tatlıyla tuzluyu bir araya getirme. Acıkacağız biz birazdan.
<chuckles>
<laughs> Evet.
Konserlerden bahsettiniz. Şimdi yeni evlisiniz mesela bir zor olacak mı? Eşinizle konuştunuz mu hani mesela o biliyor tabii.
O da geliyor.
Konserlere geliyor.
Ee, o da geliyor.
Yani gece evde olmuyorsunuz bazı günlerde.
Evet, o işinden fırsat bulduğu zaman geliyor. Ama e, bana çok saygı duyduğu için her zaman destekliyor. En büyük destekçim eşim.
Evet.
Çünkü o her zaman e, yani işimi yaparken mesleğimi oyunculukta da böyle setteyken de aynı şekilde hep ziyaret etmişti Trabzon'da. Ee, ne kadar mutlu olduğumu bildiği için, benim mutluluğumdan da mutlu olduğu için ki bu çok önemli. Yani birinin, yani sevdiğin insanın mutluluğundan mutlu olmak çok önemli bence. Yani o benim mutluluğumdan mutlu oluyor. E, tabii ki eşler böyledir zaten diye düşünebilirsiniz ama artık biz günümüzde biraz daha hani şey, daha böyle e, Bireysel olarak yaşamaya başladığımız için biraz daha böyle hani, eee, o paylaşımlar eksik kalabiliyor.
Tabii evet.
O yüzden o çok önem veriyor ona.
Bir de dizi girse araya, sahne ve dizi derken herhalde eve çok uğramayabilirsiniz yani.
Evet, yani <laughs> o zaman biraz dikkat etmemiz gerekebilir.
Ama o zaman ne olabilir? <chuckles>
Yani onun dengesini kurmak lazım.
Evet.
Yani çünkü insan özeliyle, aile hayatıyla işini de birlikte götürebilmeli, götürebiliyorlar zaten.
Anlayışlı bir eş olursa zaten olduğu için e, e,
Tabii. Esas yani şey, eee, çocuk sahibi olunca çok zor. Hani nasip kısmet tabii o işler ama bilmiyorum, hani çok isterim tabii ama, eee, esas çocuk olunca, eee, çok zor. Yani babalar sizde var mı?
Biz sormadan cevapladınız. <chuckles> Var evet. Ben <chuckles>
Mesela çocuk İşte
ben yok, bende varsa.
Evet.
mesela o anne annede çok daha fazla yük oluyor, değil mi?
Evet, evet. Daha çok.
Annede çok daha fazla yük oluyor. O yüzden şey yani ama Fatih söyledi, ben dedi, eee, sana yardımcı olurum dedi.
Öykü Hanım, çok farklı, farklı sesler duyuyoruz. Evliliğe karşıyım diyen oyuncular var. Bir de ne güzel ki sizin gibi böyle anne olma zamanım geldi diyen, evlenen insanlar da var.
Evet, bence bi biyolojik bir yaş da var sonuçta. Biyolojik olarak da o yaş bence uzadı. Daha doğrusu ben o yaşı uzattım kendim için. <chuckles> Biyolojik yaşı kendim için uzattım.
İnsanlar hangisine inanmalı yani sizce? Sizin görüşünüz ne hocam?
Bence evlilik çok güzel. Doğru kişiyle yapılırsa o hayatı paylaşmak çok güzel. Çünkü aşk dediğin şey nedir? Muhabbettir.
Evet.
Aşk dediğin şey muhabbettir, paylaşmaktır hayatı.
Paylaşmak.
Ortak zevkler, ortak, eee, ahlaki değerler. Eee, aile çok ö önemli. Ben aileye çok önem veriyorum. Yani çekirdek aile, büyük aile, aile olmak çok güzel.
Özellikle her röportajınızda bu aile olayını bir vurgu yapıyorsunuz.
Evet, evet. Çünkü destek olmalı herkes birbirine.
Daha önceki röportajlarınızda da dikkatimi çekmiş.
Ha, tabii ki bu yolda elbette yani, eee, hiçbirimiz için kolay geçmiyor hiçbir şey. Tabii ki hani ayağımız taşa değiyor. Bizim de hayal kırıklıklarımız oluyor. Beklentilerimiz oluyor, karşılanmadığı oluyor ama genelde yapıcı, iyi niyetli düşünmek lazım.
Onun dışında bir müzikal projesi var mı hazırlandığınız ya da dizi var mı?
A! Ay bunu sorduğun için çok çok teşekkür ederim. Kuşlar mı uçurdu bilmiyorum da.
Siz müzik olunca müzikal mi gönlünüzde yatıyor yani?
<chuckles> Ya müzikal benim gönlümde çok yatıyor. Çünkü, eee, Urfalıyam Ezelden dizisinde, eee, Kınıfır Bedreng Olur türküsünü söylemiştim. Eee, o zaman bir uzun hava da söylemiştim. Oyunculuk yaparken, eee, şarkı söylemiştim o türküleri. Sonra baktım böyle bütün dizilerde, eee, oyuncular şarkı söylemeye de başladı.
Evet.
Aslında dikkat edin, birçok oyuncu iyi şarkı söylüyor.
Evet.
Eee, baktım böyle, e, sonra dedim ki sahnede de tiyatral bir tavırla beden dilimi kullanıyorum. Sahnede de oyunculuk yapıyorum aslında. Çünkü ben bir hikaye anlatıcısıyım. Her şarkının bir öyküsü var. Her şarkının bir hikayesi var. Şarkıları anlatırken de ister istemez müzikaldeki gibi böyle bir takım beden dilim, beden dilimi göstererek, sahnede dans ederek ya da işte ne bileyim hani şive yaparak diyeyim. Öyle deneyimliyorum. E sonra düşündüm, dedim ki yani ikisini birleştireceğim bir konservatuvar mezunu olarak. İkisini birleştireceğim bir şey var. O da müzikal. Neden olmasın? Böyle bir Yeşilçam, e, eski şarkıların olduğu, Türk filmi şarkılarının olduğu, sonra oradan pop müziğe, sonra oradan rock müziğe geçen, oradan arabeske. Çünkü ben çok çeşitli şarkı söylüyorum. Yani Müslüm Baba'yla da düet yapmışlığım var zamanında. Ee, bir rock grubuyla da düet yapmışlığım var. E, flamenco da söylüyorum ama Seni Ben Unutmak İstemedim ki de Hicaz makamı, klasik Türk müziği şarkısı.
Evet.
Ya da Yalan Gözlerin öyleydi. Ya da işte dediğim gibi bir Yunan bestesi almıştım. Adı yok hala. O da öyle. Yani çok çeşitli müzik yapıyorum ben. Yani yorumcu olarak e, sesime yakıştığını düşündüğüm her şarkıda varım.
Son dönemde pavyon müziği biraz diziyle birlikte biraz <laughs> ön plana çıktı.
Aslında hep vardı.
Vardı evet.
Hep vardı. Bu niye bu kadar büyüdü, büyütüldü ben anlamadım. Çünkü bence çok güzel bir dizi. İnci Taneleri. Ben Yılmaz Erdoğan hayranıyım. Yani onun e, oyuncular da İnci Taneleri dizisinde çok iyi bence. Hepsi, her biri. Tebrik ederim e, herkesi. Bu proje çok güzel bir proje. Her zaman vardı yani şey yani ayıp ya böyle şeyler yani yok işte e, açılsın kapatılsın yok ne bilmem ne hani ya bunlar bence şey değil yani bunlar tart bunları tartışmamalıyız bence. Ya Türk bir folklor diye bir şey var. Yani bir dik halay var. Fatih bana öğretecek <laughs> bu arada. Şimdi aklıma geldi, eve gidince sorayım. Hani dik halay şeyde dedik hani şeyde burada oynarmışım değil mi ben?
Genelde İbrahim Tatlıses yapardı bunu.
Mesela ben e, izlemiştim. Hani Fatih Elazığlı olduğu için. E, o, o, o folklor yani bir, mesela biz İstanbul Teknik Üniversitesi'nde konservatuvarda ses eğitimi bölümündeyim. Yukarıda da halk oyunları bölümü var. Yani oradaki arkadaşlarımız hep oynuyordu.
Bir kadar şey.
Yani folklor bütün yöreleri oynuyorlardı. Bütün yöreleri oynuyorlardı. Yani bir e, folkloru yani e, bir sanatın bir dalı dans, oyun havaları. Yani bu da bir, bu bir sanat.
Evet.
En nihayetinde yani bunu tabii ki bu dizide de böyle bir farkındalık oluşmuş. Ne mutlu.
Onun dışında eee,
Ne çok <laughs> sorumuz varmış. Değil mi?
evet sizi yakalamışken
Buluşamamışız.
Evet.
her zaman bulamıyoruz.
Buluşamamışız uzun süre. Çok teşekkür ederim ilginize. Sağ olun.
Ne demek?
Ne demek? Çok sağ olun. Biz de teşekkür ederiz. Görüntü alalım.
Başka sorun yok galiba Cenk
Yok,
Şey merak
abi.
takıldı, takıldı bir anda.
ettim sanki, değil mi?
<laughs>
Bir fotoğrafı.